Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa811 kanalındasınız. Videoda spoiler vardır arkadaşlar. Başlamadan söylemiş olayım. Filme puanım 10 üzerinden 6 arkadaşlar. Daha fazla puan vermeyi doğru bulmuyorum. Normalden fazla 5 verdim ama Margot Robbie ve Ryan Gosling için 6 verdim. Bence cömert bile davrandım. Şimdi film nasıldı ona bakalım. Yani bu muydu o kadar reklamı ve PR yapılan film? Bu muydu Oppenheimer ile kıyası yapılan film? Yani ben daha iyisini beklerdim açıkçası. Bak arkadaş, 2-3 tane çok güzel bir mesajı vardı filmin. Asla inkar edemem. Ama o kadar. Vallahi başka bir şey yoktu. Senaryo, kurgu, oyunculuklar ya da ne bileyim sahneler ile müziklerin uyumu falan daha iyi olabilirdi. Ryan Gosling ve Margot Robbie dışında oyunculuklar da hiç iyi olmamıştı. Hatta bana göre filmi Ryan Gosling taşımış yani. Margot Robbie bile değil, düşün. İkisi çok iyi oynadığı halde bunu söylüyorum. Ben Margot Robbie'nin hem kendisini hem de oyunculuğunu çok beğenirim ama Ryan Gosling filmde herkesten daha iyi olduğunu göstermiş. Filmin son 6 dakikası ve birkaç mesajı dışında resmen bomboş bir filmdi. Kimse kusura bakmasın. Bir de sinemanın anlatma göster matematiği bu filmde hiç yok gibiydi. Baya baya açık açık biz bunu diyoruz diyor film. Şaşırdım kaldım yani. Yani anlatma gösterin bu kadar tersi olabilir. Atmosfer ve oyunculuklar üzerinden anlatmak yerine, sizi o havaya sokmak yerine direkt her şeyi diyaloglarıyla açıklıyorlar ki bu hiç iyi bir şey değil sinema adına. Filmde sırf feministlere yaranmak için yapılmış o kadar çok sahne var ki. Bu arada ben olmasın demiyorum ama bu kadar da olmaz be kardeşim. Resmen erkekler gerizekalı, boşlar deyip feminizmin suyunu çıkarmışlar ki halbuki feminizmin gerçek anlamı da bu değil arkadaşım. Erkekleri aptal yerine koy, kadınları önde tut. Feminizm değil arkadaşlar ama artık böyle bir anlayış haline geldi ne yazık ki. Ben Hızlı ve Öfkeli 10 filmini bile çok kötü bulmuştum. Ortalama gişe filmi dedim. O filmde bile Jason Momoa filmi taşımıştı, düşün. Bu arada film 1 milyar dolar gişeyi geçti ve Bazar sırf bu yüzden çok başarılı olduğunu iddia ediyor. Anlamadım gitti. Bakın arkadaşlar, Barbie filminin yapım bütçesi 145 milyon dolar. Peki Barbie filminin reklam yani pazarlama bütçesi ne kadar? 150 ya da 155 milyon dolar olması lazım. Yani filmin tanıtımı ve reklamı için harcanan para filmin çekimi için harcanan parayla aynı, hatta biraz daha yüksek. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu film kazansın ya da kazanmasın zaten tişörtler, oyuncaklar ve makyaj malzemeleri gibi bir sürü ürünü yıllardır satıyorlar. Ve bu filmin reklam bütçesiyle birlikte işi başka bir seviyeye taşıdılar. Barbie temalı pembe hamburger sattılar kardeşim. Yani öyle bir reklam yapıldı ki bu hasılatı kazanması pek sürpriz olmadı. Ama zaten oyuncak ve diğer ürünlerden filmden kazandıklarının en az 3-4 katını rahatlıkla kazandılar. Hem de yıllarca.